Abi kolay gelsin.
Hoş geldiniz İsa Bey.
Hoş bulduk. Ablam ne satıyor hemen anlatsın bize.
Bizler de Hatay Antakya'dan geliyoruz. Ee, sizlere Hatay Antakya'dan zeytinlerimizi getirdik. Çok güzel zeytinlerimiz var.
Hı.
Ee, köy peynirlerimiz var. Lavaş peynirimiz var. Çeçil peynirimiz var.
Otlu peynir, Van yöresinin.
Van'ı, Van'ın otlu peyniri var.
Artık öğrendik fuarlara katıla katıla arkadaşlar hangi yörenin hangi peyniri hangi şey olduğunu.
Evet, evet. Ee, dil peynirimiz var. Çok güzel yine.
Güzel. Bu nedir? Bunu yeni görüyorum.
Ee, bu çökelek.
Ha, bildiğimiz meşhur çökelek.
Çökeleğimiz. Evet, me- meşhur çökeleğimiz.
Şu çok yağlı galiba. Bayağı sarı sarı duruyor.
Evet, yağlı, yağlı.
Tulum peynir.
Yaprak peynir, tulum aynı zamanda.
Şunun gibi.
O da tulum peynirimiz.
Güzel.
Ee, diğerleri de en çok satılan peynirimiz budur efendim.
Hangisi en çok satıyor? Sen bana onu söyle. Oo, yumurtaya kır. Ne kadar kilosu bunun?
Evet, çok güzel. Bunun kilosu iki yüz elli lira.
Hı hı.
Ee, diğer tulum peynirlerimiz var, yüz lira kilosu.
Bidona basılanlar var.
Evet, bidona basılanlardan. Kuymak peynirimiz var efendim, çok güzel.
Yağ oranı yüksek zaten sarı sarı belli oluyor arkadaşlar.
Yağlı kuymak. Çok güzel. Ee, kaşarlarımız var, toz.
Kaşarlar var. Kaşar ne kadar satıyorsunuz?
yüz yirmi liraya satıyoruz. Toz peynirimiz var yine.
Güzel.
Eski kaşarımız var.
Şöyle çeviriyoruz, evet.
Evet, eski kaşarımız var. Ee, küflü peynirimiz var.
Bu da Erzurum yöresinin o şeymiş, göğermiş peynir diye geçiyor ama Kars'ta Erzurum hepsinde artık yöresel bölgesel olduğu için hepsinde satılıyor.
Evet, aynen, aynen. Kars peyniri.
Kaş, zaten kaşarlar, teker kaşarlar Kars tarafının meşhur.
Evet. E,
İlhan Koçul'a da buradan selam. <laughs>
selamlarımız olsun. Manda tereyağımız var.
Bir dakika, manda tereyağı ilk defa görüyorum.
Evet, manda, manda.
Evet, ne kadar bu manda?
Manda tereyağımız iki yüz lira efendim.
Güzel. iki yüz lira.
Hem yemeklik hem kahvaltılık tereyağımız var.
Kız manda tereyağı çok ucuz. İnek yağı tereyağının iki yüze satıyorlar.
Aynen.
Nasıl? İki katı olması lazım.
Altın Park'a, Altın Park'a özel e, indirim yaptık.
Normalde ne kadar bu?
Normalde bunlar iki yüz iki yüz elli ama fuara özel yüz elli liraya.
Hepsini indirdiniz bayağı.
Hepsini indirdik, yüz elli liraya veriyoruz. Hem e, kahvaltılık dediğim gibi hem yemeklik.
Güzel. Ben bundan hoşlanmadım, görüntüsünü beğenmedim diyenlere aha bak böyle kaşıkla kalkmalı olanından var.
Evet, bunlar, bunlar yüz elli yine aynı, aynı zamanda çok güzel tereyağımız var.
Değil mi?
Yine e, yayık, yayık açık tereyağımız var.
Açık var.
Onlar da çok güzel efendim.
Bu şekilde gidiyor.
Evet, çıkın çıkın gelin diyoruz Altınpark'a.
Takip ediyorsunuz galiba bizi, değil mi? Böyle gidiyor.
Ben evet, takip ediyoruz.
<laughs>
Çok güzel yayınlarını sizi de tebrik ediyoruz bu arada.
Ben de teşekkür ederim. Başarılar dileriz. Bol kazançlar dileriz.
Buraya evet bekliyoruz hepinizi.